Ne zaman hareket ediyoruz kızım?
Birazdan anneciğim.
Vapurda olduğunu sanıyor herhalde efendim.
Hangi iskeledeyiz şimdi?
Beşiktaş efendim, Beşiktaş. Bir vapur düdüğümüz eksik.
Söyle Sabri Bey nane şeker alsın. Deniz tutmasına iyi gelir.
Alırız efendim, alırız. Siz onu çıkmadan son bir defa daha çişe tutsanız iyi olur efendim. Yollarda kepaze olmayalım.
Tutacağız efendim, anladık. Kaç defa söyleyeceksiniz?
Hah, biri indi. Bakayım da şuna kimmiş. Arabalı biri ise.
Aa.
Buyurun babacığım. Ha siz miydiniz? Var mı gelen giden?
Yok daha kimse çıkmadı. Herkes evinde.
Ha aman haber ver bize.
Verelim efendim.
Vallahi senin bu kiracılarda iyi para var Sabri Bey. Kira falan hiç düşünme.
Nasıl anladın?
Adamlar trilyoner gibi para harcıyor. Anlaşılmaz mı?
Aa, Gül geldi.
Açalım.
Buyurun.
Eh, hadi bakalım bana müsaade. Cümleten eyvallah.
Güle güle.
Şş, bana bak. O çamaşır makinesini çalıştıramazsan buralarda gözükme Hüseyin.
Verdik garantimizi aslanım, tamam. Çalıştıracağız dedik.
İyi. Ne diyor öğretmen Gül? Konuştunuz mu?
Üf, konuştuk ama. Ben de Yeşim'in dersleriyle ilgili sandım. Derdi başkaymış.
Neymiş?
Spor ayakkabısıyla eşofman alacakmışız. Okulun adı da yazıyormuş üstünde.
Anam. Kaç paraymış o?
Yedi buçuk milyon.
Ne?
Daha neler artık bacak kadar çocuğa.
Şu otomatiği rica etsem.
Babanın uşağı yok senin burada. Aç. Hadi karını açtık. Tövbe tövbe.
Buyurun.
Merhaba Gülsüm abla. Merhaba Cafer amca.
Merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz Sabri Bey amca. Zahmet oldu.
Estağfurullah evladım.
Yaptım hiç işini.
Yaptı Cafer amca. Hepsi bitti.
Oh, geçmiş olsun.
Guten Tag maşukcuğum. Amcacığım giyinmişsin nereye böyle?
Hastaneye götüreceğiz büyük hanımı.
Ne güzel. Aile teyzem de gelir.
Gelecek.
Güle güle.
Aferin. Bak hep böyle konuşsan efendi gibi.
Efendi o, efendi bugünlerde maşallah.
Yılbaşında Almanya'ya mı gidiyorsunuz annenle?
Anneanneme gideceğiz Cafer amca ama babam göndermiyor.
Sabri Bey.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Sizi bekleyip duruyoruz. Ne yapıyorsunuz burada efendim? Sıkıldı kadıncağız. Otur otur.
Araba bekliyoruz efendim. Keyfimizden durmuyoruz herhalde.
Çevirin şuradan bir taksi gidelim efendim. Çekemem kimsenin kahrını.
Tabii teyzeciğim. Ne güzel söylüyorsun. Çekme kimsenin karnını. Bin bir taksiye öyle.
Sabri Bey, bakar mısınız şuna, üstüme yürüyor.
Aman aman uzak dur.
Hadi evine aslanım, hadi.
Yallah. Başladı mı sen yine sapık sapık hareketlere?
Ne yaptık? Yedik sanki karısını.
Aa!
Konuşma aslanım öyle, hadi.
Bana bak, gelirsem oraya.
Sen kimi yiyorsun ahlaksız?